Tarihe gömüyorum acıyı ve ölümü. Yenilgiyi zafer şarkılarına. Çünkü sen geldin. Kumrular geldi. İçim içime sığmıyor. Umurumda mı sanki ayrılık trenleri? Ateşten gemiler, çöl çiçekleri, ay tutulması rasathaneler. Umurumda mı sanki? Sen geldin. Çöllere yağmurlar geldi. Kokusunu unuttu dünyanın çiçekleri. Bana göre değil acı ve ölüm. Gurbet kokan bir hayatım var benim. doksan üç harbinden kalma sokaklarında, ikindi sonrası açan laleler, eritir dağların kirli karını. Susuz bir denizde hırçın dalgalar, deler karanlığın kulak zarını. Sen geldin, vefakar duygular geldi. Yakamozlar oynaşıyor sularda. Benim de sırlara erme çağımdır. Buzlu bir vadide gelindir sevda. Sevda benim sessiz ağırlığımdır. Sen geldin limanlara. Umut yükleyip boşaltan gemilerle, ermiş kaptanlara muhabbet duyan meczup tayfalar geldi. İçim içime sığmıyor. Çünkü hem sen geldin hem bahar geldi. Çünkü sen geldin hem bahar geldi. İyi ki, iyi ki geldin be sevgili. Hoş geldin.